Allah Celle Celaluhu Hucurat Suresinin 6. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse, onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Bu ayet, müminlere önemli bir ahlaki ilkeyi öğretmektedir. Gelen her habere hemen inanmamak, özellikle güven vermeyen kimselerden gelen bilgileri doğrulamak gerekir. Zira doğruluğu araştırılmadan kabul edilen haberler haksızlığa ve pişmanlığa yol açabilir. Bu ayet, bireysel ve toplumsal huzurun korunması için bilgiye dayalı hareket etmenin önemini vurgular. Müminler duydukları her söze itibar etmek yerine doğruluk süzgecinden geçirmeli ve adaletli davranmalıdır.